Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, mensubattan yani nasb halinde olan lafızlardan ikincisini öğreneceğiz bu derste. Ve sani mensubattan ikincisi nedir? El mef'ulü bih, mef'ulün bihtir. Hüve bu mef'ulün bih nedir? İsmü ma, o şeyin ismidir ki vaka, vaki oldu, gerçekleşti. Ne gerçekleşti? Aleyhi, o şey üzerine. Ne gerçekleşti? Fiilül faili, failin fiili. Mef'ulün bih, failin fiili kendisi üzerine gerçekleştiği şeyin ismidir. Evet. Darabtü Zeyden diyelim. Darabtü dövdüm. Kimi dövdüm? Zeyden, Zeyd'i dövdüm. Darabtü fiil fail, Zeyden mef'ulün bihtir. Failin yani mütekellimin fiili yani darp işi, darp işinin kendisi üzerine vaki olduğu, gerçekleştiği şeyin ismi. Mananın ismi kimdir? Zeyd'tir. Kim dövülmüş? Zeyd dövülmüş. Bu yüzden Zeyd nedir? Mef'ulün bihtir. Bunun daha Türkçesi nedir arkadaşlar? Fiilin yaptığı, yani failin yaptığı işten etkilenen lafızdır mef'ulün bih. Failin yaptığı işten etkilenen lafız nedir? Mef'ulün bihtir. Evet, Zeyd ne, ne yapmış? Yani darp işinden etkilenen kimdir? Zeyd'tir. O yüzden Zeyd nedir? Mef'ulün bihtir diyebiliriz. Evet, ve ve bu mef'ulün bih nedir? Ala kısmeyni, iki kısım üzerinedir. İki kısımdır. Mef'ulün bih iki kısımdır. Amün birincisi umumidir. Ee, yani hem lazım hem de müteaddi fiile mef'ul olur. Umumidir. Yani hem lazım hem de müteaddi fiile mef'ul olabilir. Ve ve bu umumi olan, am olan mef'ulün bih nedir? El mecruru mecrur olandır, mecrurdur. Ne ile mecrurdur? Bil harfi, harfi cer ile. Am olan mef'ulün bih harfi cer ile mecrurdur. Merartü bi Zeydin. Merartü ben uğradım. Kime uğradım? Bi Zeydin. Zeyd'e uğradım dediğimizde merartü fiil fail bi Zeydin e, mef'ulün bihtir. Ve harfi cerli bir mef'ulün bihtir. Bi Zeydin bir harfi cer, Zeyd mecruru. Harfi cerli bir e, mef'ulün bihtir. Dolayısıyla mef'ulü bihin birinci kısımdandır. Birinci kısmındandır. Buna da arkadaşlar ne diyoruz? Bu birinci kısma mef'ulün bih gayri sarih diyoruz. Gayri sarih olan, açık olmayan mef'ulün bih. Neyi açık değil? Neyi açık değil? İrab açık değil. Yani harfi cer onun nasb irabını almasına engel olmuş. Merartü zeyden demiyoruz. Zeyden diye mef'ul irabını, üstün irabını, nasb irabını ne yapamamış? Alamamış harfi cerden dolayı bizeydin olmuş. Dolayısıyla mef'ulün bihtir ama gayri sarihtir. Yani irabı açık değildir. Sarih, sarahatten geliyor. Gayri sarih ne demek? E, açık olmayan, neye açık değil? İrabı açık değil. O yüzden buna, buna e, mef'ulün bih gayri sarih diyoruz arkadaşlar.
Evet, hassun ikincisi de hususidir. Evet. Yani umumi dedik. Buna bir iki e, örnek daha verelim. Yani hem müteaddi hem lazım e, fiile e, mef'ul olmasına örnek verelim. E, mesela zehebtü ben gittim. İlel beyti eve gittim e, dediğimizde zehebtü nedir? Lazım fiildir. İlel beyt onun mef'ulü bih gayri sarihidir. Lazım fiile mef'ul olmuştur. E, müteaddi fiile de olabilir. Ketebtü bil kalem. Kalemle yazdım dediğimizde ketebtü müteaddi fiildir. Bil kalem müteaddi bir fiilin mef'ulü olmuştur. Böyle hem müteaddi hem lazım fiilin mef'ulü olan ve harfi cerli olan e, mef'ulün bih nedir? Mef'ulün bihin birinci kısmındandır. Hasun ikincisi hususidir. Hastır. Neye hastır? Bil fiili fiile öyle fiil ki el müteaddi. Burası yanlış olmuş. E, müteaddi fiile mahsustur. İkincisi müteaddi fiile mahsustur. İkinci kısmı mef'ulün bihi de sadece müteaddi bir fiil mef'ul alabilir. Sadece müteaddi bir fiil mef'ul alabilir. Buna da mef'ulün bih sarih diyoruz arkadaşlar. Yani başında harfi cer olmadığı için mesela darabtü zeyden. Zeyden nedir? E, mef'ulün bihtir. E, ve mef'ulün bih sarihtir. Çünkü nedir? Darabtü müteaddi bir fiildir. E, ve zeyden harfi cersizdir. Harfi cersiz bir mef'uldür. Dolayısıyla e, bu nedir? İkinci kısım yani mef'ulün bihin ikinci kısmındandır. Müteaddi fiile mahsus olan mef'ulün bihtir. Vekat merra muhakkak geçti. Müteaddinin konusu geçti diyor. Müteaddiyi lazım önceden anlattım. Şimdi e, tekrar anlatmayalım diyor İmam Birgivi Hazretleri. E, bunu video on dört ders on dörtten arkadaşlar bakabilirsiniz. Orada ayrıntılı bir şekilde işlemiştik. Müteaddiye lazıma e, tekrar oradan bakabilirsiniz. Ama burada bilmemiz gereken e, bilmemiz gereken nedir arkadaşlar? Evet. Burayı toparlayacak olursak müteaddi ve lazım dedi. Kısaca söyleyecek olursak müteaddi fiil neydi arkadaşlar? Fiil failiyle tamam e, yok, failin fiili mef'ulün bihine geçmeyen. Müteaddi geçişli demek adı üstünde. Failin fiili mef'ulün bihe geçiyorsa neydi? Müteaddiydi. Darabtü zeyden. Zeyd'i dövdüm. Dövme işini yapmış. Zeyd'e geçmiş. Zeyd'e etkilemiş. Öyleyse darabe fiili nedir? Müteaddi, geçişli bir fiildir. Başka bir şeye geçmiş. Fiil başka bir e, nesneyi, bir kişiyi etkilemiş. Öyleyse nedir? Müteaddi bir fiildir. Ama lazımda ne oluyordu? Failin fiili mef'ulü bihe geçmeyip kendi nefsinde vaki oluyordu. Mesela zehebtü gittim, haraçtü çıktım gibi. E, çıkma işi kişinin kendi nefsinde vakidir. Başka bir, bir kişiyi etkilemez veya gitme işi e, kişinin kendisinde kalır. Başka bir kişiyi etkilemez. Dolayısıyla bunlar nedir? Lazım fiildir demiştik diye anlatmıştık. E, veya işte bütün organlarla, bütün bedenle yapılıyorsa bir fiil lazımdır.
Pratik bir e, kodlama olarak söylemiştik. Gitme işi, işte çıkma işi ne yapar? Bütün bedenle yapılır. Sadece bir organla, bir uzuvla yapılmaz. Lazım fiildir. E, mesela yazma işi veya dövme işi ne yapılır? Elle yapılır. Bir organla yapıldığı için e, bu müteaddidir. Böyle pratik olarak bu şekilde anlayabiliriz demiştik. E, ve bilmemiz gereken arkadaşlar, müteaddi bir fiil e, ne yapar? Mef'ulün bih alabilir. Mef'ulün bih alabilir. Harfi cersiz mef'ul alabilir. Darabtü zeyden gibi harfi cerli mef'ul alabilir. E, Darabtü zeyden, işte fil beyti gibi, Zeyd'i evde dövdüm diye, fil beyti diye harfi cerli bir mef'ul de alabilir. Ama lazım fiil nedir? Sadece harfi cerli mef'ul alabilir. Zehebtü gittim. Nereye gittim? E, İlel beyti eve gittim. Mesela zehebtü el beyte diyemeyiz. Zehebtü el beyte diyemeyiz. Direkt harfi cersiz bir mef'ulün bih alması mümkün değildir lazım fiilin. Çünkü lazım fiil adı üstünde failiyle e, failiyle tamamdır ve mef'ulün bih alamaz. Çünkü mef'ulü bihe geç, geçmemiştir fiil. Kendi failin kendi nefsinde kalmıştır. E, dolayısıyla e, lazım fiil asla harfi cersiz bir mef'ul alamaz. E, Zehebtü el beyte diyemeyiz. Zehebtü ilel beyti deriz. E, bunu bilmemiz gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Evet ve cüzüce, yani bu anlattığım şey şurayı özetliyor aslında. Yani bunun özeti bu anlattığım e, konudur, anlattığım durumdur. Evet ve cüzü caiz olur. Ne caiz olur? Takdimühü mef'ulün bihin takdimini üzerine, takdimi ala amilihi amili üzerine. Mef'ulün bihin amili üzerine takdimi, yani mef'ulün bihin amilinden önce gelmesi, fiilinden önce gelmesi caizdir. Nahvü zeyden darabtü, zeyden darabtü gibi. Zeyden zeydi darabtü, ben dövdüm, ben zeydi dövdüm. Darabtü fiil fail, zeyden mef'ulün bihtir. Bu şekilde mef'ulün bih fiilinden önce gelebilir. Darabtü zeyden diyebileceğimiz gibi zeyden darabtü de diyebiliriz. Yine Fatiha suresinin beşinci ayetini hatırlayalım. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke nedir? Na'budunun mef'ulün bihidir. Yine iyyâke, ikinci iyyâke nedir? Nesta'inunun mef'ulün bihidir. Buralarda böyle bir takım anlamları var bunların tabii ki. Tahsis ifade etmek için. Yalnız sana ibadet ederiz. Yalnız senden yardım isteriz. Bu yalnız sadece anlamını, ihtisas anlamını, tahsis anlamını ifade etmek için, elde etmek için böyle mef'ulün bih ne yapabilir? Veya farklı anlamları da var, farklı sebepleri de var. Bu şekilde bazı sebeplerden dolayı mef'ulün bih fiilinden önce gelebilir.
Yecüzü caiz olur. Ne caiz olur? Hasfühü mef'ulün bihin hasfi. Nasıl hasfi? Mutlakan mutlak olarak. Yani alametli ya da alametsiz. Karineli ya da karinesiz. İpucu olsun ya da olmasın mef'ulün bihin hasfi caizdir. Yani bu ne demektir aslında? Yani bu da mef'ulü mutlak gibi e, mef'ulü mutlak gibi fiile lazım değildir. Yani vela yelzemü li amilinin başka bir e, ifadesidir bu. Mef'ulün bihin hasfi caizdir. Yani ille fi, e, fiilin bir mef'ulün bihi olacak diye bir şart yoktur arkadaşlar. Yani istersem daraptü derim, istersen da, istersem daraptü. Yani söylemek istemiyorsam Zeyd'i ne derim? Daraptü e, derim. E, söylemek, ifade etmek istiyorsam muhatabıma ne derim? Zeyden, yani daraptü Zeyden diye söyleyebilirim. İster mef'ulü bihin zikrederim, isterse zikretmem. E, bu şekilde mef'ulün bihin karine ya da karinesiz hasfi caizdir. Evet, mef'ulün bihin yine hasfolunduğuna e, Kur'an-ı Kerim'den bir iki örnek vermek istiyorum. Furkan suresi kırk birinci ayet. Estaizu billah ehazellezi be'asallahu rasula. Allah'ın gönderdiği bu mu? Bu ayet-i kerimede e, bu aslında nedir? Be'asehü Allahüdür. Be'asehullahüdür. Ama oradaki hü olan mef'ulün bih ne olmuştur arkadaşlar? Hasfolunmuştur. Bu şekilde e, hasfedilebilir. E, evet veya Duha suresinin üçüncü ayet-i kerimesi. Mavedde ake Rabbüke ve magala. Maveddake Rabbüke. Rabbin seni bırakmadı ve magala ve sana darılmadı. E, ve magala ke'dir aslında. Gala ke'dir ama ke olan mef'ulün bih hasfedilmiştir. Bu şekilde hasfedilebilir. E, orada muhatabın e, Peygamber Efendimiz olduğu bellidir. Bir önceki zamirden Rabbüke'den, e, veddake'den e, yani kef bir daha zikrolunmamış tekrar. Ve böyle karineyle, alametle oradakinin biz K olduğunu, galake demek olduğunu biliriz. Bu şekilde e, mef'ulün bih olan kef zamiri ne olmuştur? K zamiri hasfedilmiştir, hasfedilebilir. Daha ne caiz olur? Vav atıf, hasfı fiilihi matuf, hasfühü matufun aleyhtir. Başına yecüzü geçti. Daha ne caiz olur? Ve hasfı fiilihi mef'ulün bihin fiilini hasfetmek. Niçin hasfetmek caiz olur? Likiyami karinetin bir karine, bir alamet olduğu için. Bir karine olduğu için mef'ulün bihin fiilini hasfetmek caiz olur. Yani mef'ulün fiilin, mef'ulün bihin hasfi mutlaka caizdir. Fakat fiili bir karine olduğunda hasfedilebilir. Mef'ulün bih öyle tek başına gelemez. Bir karine olduğu zaman e, yani mef'ulün bih için bir fiil lazımdır. Ama o fiil bir karine olduğu zaman hasfedilebilir, söylenmeyebilir. Nahvü Zeyden gibi. Kim için olan Zeyd veya öyle Zeyd ki limen kale diyen kimse için. Neyi diyen kimse için? Men adribü, men adribü diyen kimse için, kimseye cevaben Zeyden gibi. Men adribü, kimi döveyim?
Diyen kimseye ne diyoruz? Zeyden, Zeyd'i döv diyoruz. Zeyden, Zeyd diyoruz. Zeyd'i. Ne yapmış? Fiil söylenmemiş. Bakın Zeyden mef'ulün bihtir. Bu aslında idrib Zeyden demektir. İdrib sen döv. Kimi? Zeyden Zeyd'i döv demektir. Ama karineyle, yani şu soru karinesiyle e, buradaki fiilin idrib olduğu belli olduğu için e, bu şekilde söylenmeyebilir, hasfedilebilir. Zeyden diye mef'ulün bih tek başına gelebilir. Evet, Zeyden nedir? Mef'ulün bihtir. Karine olduğu için, yani hal karinesiyle, ortam karinesiyle fiili olan idrib ne olmuştur? Hasfedilmiştir. Bu şekilde bir karine olduğu zaman e, mef'ulün bihin fiili hasfedilebilir. Evet, yine güncel Arapçada sıkça kullandığımız merhaban, merhaben kelimesi. Ne demektir? Sadefte merhaben demektir. Yani rahat yer buldun demektir. Sadefte olan fiil ne olmuştur? Hasfolunmuş çok kullanımından dolayı. Ehlen ve sehlen deriz. Hoş geldin deriz. Bunun e, anlamı nedir? Yani ehlen ve sehlen mef'ulün bihtir. E, fiili nerede? Fiili eteytedir. Eteyte ehlen ve sehlen. Geldin ehlen ve sehlen e, diye bu şekildedir aslında. Eteyte ehlen ve sehlendir. Eteyte fiili ne olmuş? Mef'ulün bihin fiili olan eteyte e, hasfolunmuştur. Kesret istimalinden dolayı e, semai olarak, yani Arap bu şekilde kullandığı için e, ne olmuştur? Hasfedilmiştir arkadaşlar. E, en çok kullanılanlar e, bu şekilde. Evet. Mef'ulün bihi burada bitirmiş İmam Birgivi Hazretleri. E, mef'ulü fiye geçmek istemiyorum. Konuların karışmasını istemiyorum. Evet, mef'ulün bih e, gayet basit bir konu. E, yani bir mef'ul, bir mef'ul e, ibarede harfi cersiz olarak geliyorsa arkadaşlar Zeyden gibi nedir? O mef'ulün bihtir diyebiliriz direktmen. Mef'ulün bihtir e, diyebiliriz. E, ama tanım olarak da nedir? Mef'ulün bih, failin fiilinin kendisi üzerine gerçekleştiği şeyin ismidir. E, daha Türkçesi nedir? Failin yaptığı işten etkilenen lafızdır. E, darp işinden etkilenen Zeyd'tir. Öyleyse Zeyd nedir? Mef'ulün bihtir. E, ya umumidir mef'ulün bih, yani harfi cerlidir. E, buna mef'ulün bih gayri sarih deriz. Ya da e, müteaddi fiile mahsustur. Buna da mef'ulün bih sarih deriz. Niye böyle dediğimizi de az önce anlatmış idik. Evet. Merartü bizeydindeki bizeydin mef'ulün bih gayri sarihtir. Eğer harfi cerli ise mef'ulün bih gayri sarihtir. Eğer harfi cersizse darabtü zeyden gibi zeyd nedir? Mef'ulün bih sarihtir. Yani bilmemiz gereken bu. Bu kadar. Müteaddinin konusu önceden geçti diyor. Video on dörde bakıyoruz. Hatırlamıyorsak oradan tekrar tekrar anımsayabiliriz. Mef'ulün bihin amilinin üzerine takdimi önce gelmesi caizdir. Zeyden darabtü diyebiliriz. İyyâke na'budu, iyyâke nesta'in gibi dedik. Mef'ulün bihin e, mutlak olarak alametli alametsiz hasfi caizdir.
E, söylenmeyebilir. İbarede olması şart değildir. İstiyorsak söyleriz, istemiyorsak söylemeyiz. E, ille de olmazsa olmaz değildir. Bir fail gibi değildir. Yani cümlede mef'ulün bih olsa da olur, olmasa da olur. Ama fiili ise bir karine olduğunda hasfedilebilir. Menadribü, kimi döveyim diyen kişiye cevaben Zeyden demek gibi bu hal karinesiyle burada karine olduğu için fiil olan idrib ne olmuştur? Hasfedilmiştir arkadaşlar. Mef'ulün bih konusu bu şekilde. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Sorularınızı her zamanki gibi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Mef'ulün fih konusunda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.